Böyle çok klasik bir şey var yani, arkadaşlarla beraberiz yani tanımı belli olmayan bir <laughs> ne oldu belli olmayan bir iş tanımı. Biz de gençlerle beraberiz. Yani zamanın gençleri artık dünya vatandaşı. Yani Fransa'da da böyle gençlerle tanışırdık. E işte ne abi diyor, ben Kazakistan'da doğdum. Oradan diyor işte Nijer'e geçtik. Oradan diyor işte Tanzanya. Ya adam sokak sayar gibi ülke sayıyor. Yani farkında değil ne yaptığını yani. Ee, bir de okula başladık. Tabii herkes bir, ister istemez endişeden dolayı bir tedbir de yapıyor. Kimse kimseye renk vermiyor. Nerede kalıyorsun? Arkadaşlarla kalıyoruz. Akrabamda kalıyorum falan filan. Meğerse sınıfın tamamı <laughs> bindik bir otobüs abi, üç yüz iki. Biraz böyle külüstüre yakın bir otobüs gidiyoruz. Yollarda böyle yanımızdan otobüsler geçiyor. İçi full böyle genç. Ha diyoruz, bu da oraya gidiyor, bu da oraya gidiyor falan. Ankara Samanyolu Koleji yine o zaman. Orada da gittik fakat bu sefer hocamın sohbet yaptığı yerde içeri çok dolduğu için bizi diğer binaya aldılar. Televizyonla verdiler yayını. Ve o genç adam şiirinin falan okunduğu şey yani.
Mesela böyle e, ne araba bulamazsınız. Bir abiye rica edersiniz. Adamın da Mercedes'i var, şuyu var. Hiç çekinmeden abi o deriyi korsunuz. O derinin kokusu yani kolay kolay da gitmezdi.
Aynen öyle.
Kimse itiraz etmiyorlardı ya. Ya, ya hakikaten nasıl nasıl insanlardı ya.
Evet, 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 evet. Aynen öyle. Koca koca abiler aynen.
Evet ya.
Mütevelli hani veli kökünden de geliyor ya. Aynen gerçekten.
Kesinlikle ya.
Hoca Efendi'yi anlatıyordu. Hoca anlattı anlattı anlattı. Şu cümle kafamda kazındı o dönem itibariyle. Dedi ki Hoca Efendi e, mef, mefkuresizlikten kıvranan dedi Türk gencine mefkure çizmiştir dedi Hoca Efendi. Ya enfes bir cümle.
Çok yakalamış.
Aynen, aynen not almış. Hani unutmamak için arada böyle bakıyor ama o kadar yani dedim ki bir hizmet insanına en zor soru ki kendini anlat yani. Yani, yani en zor soru.
Kendini anlat. Evet. Gerçekten öyle.
Anlatamadı yani.
Anlatamıyor.